Dun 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 dun. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kapsızlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii ki de hiçbir şey oynamıyoruz. Ne yapıyoruz? Ay, ay, ay. Bilenlere bir şey söyleyeceğim. Ben bilmeyen bir şey söyleyeceğim. Bilenlere. Bugün tabletimin şarjı alınabilir, yapılabilir ve video çekebiliriz. Ana haberi vermek istiyorum ve yuhu yaşasın. Yuhu. Her şey. Bir de abone olmayı şu an artık bir abone olmuş. Çocuklar bakın. Ona abone olun. Evet, baya güzel video geldi lütfen. Beni kırmayın. Ben daha 9 yaşındayım. 4. Sıfır yaşındayım. Boyum uzun. Onun için lütfen beni kırmayın. Ya abone olun. Ve beğenin. Bütün videolarımı. İyi günler, abone olmayı unutmayın. Bay bay.